Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz üzere kuşlarımızı eşlemiştik geçenki videoda ve bu videom için e, bir konudan bahsetmiştim. Hani ben size anlatacağım, o zaman anlayacaksınız neden e, olduğunu da detayları o videomda vereceğim demiştim. Şimdi o detayları vermenin zamanı geldi. Çek üretimini bırakıyorum. E, diyeceksiniz ki neden? Arkadaşlar e, çek üretimin yerine e, papağan üretimine biraz böyle kayma gibi bir düşüncem var. Tabii bu arada şu anda şunlar da çiftleşiyorlar. Bunlar var ya, sürekli böyleler. Şurada var bir tane çiftleşmeye çalışan yavrulu. Yine aynı şekilde diğer taraflarda var. Neyse, şimdi arkadaşlar e, biraz böyle hani düşüncelerim var. Şimdi ben çek üretimde neler yapacağım? E, hemen bakın, bu videoyu izleyip de bana gelip yazmayın. Öncelikle bunu söyleyeyim. Neden diyeceksiniz? Çünkü çekleri hemen vermiyorum. Şimdi ben size vereceğim kuşları e, sezon sonunda gidecekleri hepsini tek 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 anlatacağım. E, lütfen videoyu sonuna kadar detaylı şekilde dinleyin ki e, kuş ayırtacak arkadaşlarım. Öncelikle şundan bahsedeyim. Geçen videomda bilmiyorum izlediniz mi ama vaktiniz varsa bir izleyin derim. E, Rainbow'larda dedim ki hani şunun eşini gönderdim, şunu gönderdim, aldım onun eşini ona attım, şunu gönderdim, bunu gönderdim. Bir ton anlattım değil mi size? Yani o arada hissetmediniz bile kuşun gittiğini. Hatta on dört numaranın erkeğini gönderdim. Oraya yavruları koydum ben bir ara. Onu bile hissetmediniz. Bilmiyorum videoyu çektim mi o sıra onu da bilmem ama. Yani bir sonraki videoda bile en azından görüp fark etmemişsinizdir bile. Neden? Çünkü kuşun gittiği aslına bakarsanız anlaşılmıyor. Neden anlaşılmıyor? Çünkü e, o arada istiyorlar. Kuşlar kalabalık. E, salmada olunca bir kısmı tabii ki de anlaşılmadı. Hepsini bilebilme şansınız yok. E, bunun haricinde ben de zaten şunu söyledim size. Dedim ki e, kuşları hemen vermeyeceğim. Detayları videomda anlatacağım. Şimdi hemen gelelim. Şimdi benim burada, şimdi bunlar da zaten çiftleştiler. E, yumurtlayacaklar yakında. üç takım çekim var. Çek dediğimde Bulut'u çekten saymıyorum. Oradan da vereceğim ama. Şimdi Bulut'un bir numaralı takımından e, öncelikle bu ağız son alacağım iki ağzım kaldı. iki kuluçkam kaldı. Yani bu sezonda alacağım son iki kuluçkam. Bundan sonra bu takımımı göndereceğim. Bir numaralı takımım tamamen e, Bulut'un soyundan diyemem. Çünkü erkek dışarıdan gelme, ancak Bulut'un soyundan kesinlikle yavru veriyor. Renk olarak Bulut'un soyundan çoğunlukla attığını biliyorum. Hatta o resesif yavruları bile e, attıkları oluyor. E, bunun haricinde iki numara bir sonraki sezona gideceği için şu anda satılık değil. Yine aynı şekilde üç numarayı da daha yeni e, ayırdım. O nedenle satılık değil. Bilginize. Şimdi bir numara için bana hemen yazacak arkadaş varsa lütfen yazmasın. Çünkü sezon sonu gidecek. Bir numara sezon sonu gidiyor. dört, beş ve altı yine aynı şekilde yetişkin takım olup sezon sonu gidecek olan kuşlar. Bunlardan da yine e, iki ağız kadar yavru alınacak. Yalnız size şunu çok net söyleyebilirim.
Ee, birincisi, eğer ki sezon sonuna kadar bekleyeyim, ben yetişkin takım alayım derseniz o arada hemen gidebilir. Bakın yani o arada hemen kuşlar satılıyor. Sonrasında size kalmıyor. Ee, diyorsunuz ki ya işte ben alacaktım, nasip değilmiş, şöyleymiş, böyleymiş. Hani, e, hatta bana sattığım kişiyi sorup ona iki katını teklif edecek bile çıktığını ben hatırlıyorum. Daha önceki sezondaki çek üretimini yavaşlatıp hani, e, biraz daha azaltıp Rainbow'a geçtiğim süreçteki kuşlardan bahsediyorum. Oradaki müşterilerden. Dediler, dediniz ki, ben çok net hatırlıyorum o kişiyi. Ee, işte şu takımı bana sat, kime satıldıysa ya da bana söyle, ben gideyim ondan iki katını alacağım diye söylediniz. Hatta dokuz numaradaki takımda. Kimin aldığını da hatırlıyorum. Ee, kimin istediğini de hatırlıyorum. Böyle <laughs> bunlar da orada oyun oynuyorlar resmen. Ee, bu şekilde söylemiştiniz. Hani bunu şey için söylemiyorum, yanlış anlamayın ama hani çek kuş sonuçta her yerde bulunur ama özel olarak benden almak isteyenlere ayrıyeten çok çok teşekkür ediyorum. Ee, ama hani ben çek üretimini bitireceğim için illa bu takımlardan almak isterseniz üç takım, dört takım ancak çıkacak. Ee, sadece bir, dört, beş ve altı numara. Ee, bunun haricinde ben şu anda kapora atayım, hani ayırtayım diyenlere de maalesef kabul edemiyorum. Çünkü öyle bir hani şansımız yok. E, canlı hayvan. Hani ben, o kadar süre beklemem mümkün değil. Arada neredeyse Mayıs Haziran'a kadar kaç ay var? dört beş ay var. Bu dört beş aylık süreç öncesinde bunlardan iki az kadar e, yavrularını da alıp ondan, ondan sonra göndereceğim. Ama dinlendirerek gönderdiğim için siz de yavru alabileceksiniz. Böyle bir şansınız da olacak. Bunun haricinde e, ben şu an almak istiyorum diyenler varsa kesinlikle soylarını tavsiye ederim. Çünkü daha bu soy dışında elimde olmayacak. Yani çek bundan sonra elimde e, şurada bulutun soyu dışında kesinlikle bulunmayacak. E, çek üretimini tamamen bırakıyorum arkadaşlar. Sebeplerini de anlatacağım size. E, eğer ki ben şu an hani almak istiyorum derseniz sizin için iki seçenek sunabilirim. Birincisi bunların soyu, çünkü e, ben takımı bekleyeyim derken o arada yavrular satılırsa e, siz hani takımı da alamazsanız e, bu soyu alam- alamamış oluyorsunuz. Neden e, bu şekilde öneriyorum onu da söyleyeyim. Çünkü e, yani bu kuşların ben yani Özge'den beri, Özge'yi bilenler çıkar mı bilmiyorum, o kadar eski var mı şu an kanalda ama e, Özge'yi bilenler yoruma yazabilir. O sezondan beri, ilk defa kendi yavrumu aldığımdan beri özellikle şu beş numaranın, altı numaradaki erkeğin soyu devam ediyor. Yine aynı şekilde şu dışarıdan geldi e, dört numaranın erkeği. Ama dört numaranın dişisi arkadaşlar bana bir arkadaşımdan, benim onun yani ona yavrusunu verdim. O yavrusunu aldı, yine o dişi de o soydan. E, bayağı bir eski soy diyebilirim. E, o nedenle hani devam etti, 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 geldi yine bizi buldu. Bu soy benim e, senelerdir ilk üretime başladığımdan beri üzerinde çalıştığım, işte senelerdir süre gelen soy diyebilirim. Bir parça da olsa kalıntısı mutlaka var. E, bunun haricinde kırmızı gözlere ve D F'lere gelecek olursak.
Ha, bu arada çok özür diliyorum. Hemen şuraya geçeyim. Anlık olarak verebileceğim dediğim gibi bir yavrular var şu dört numarada. Ee, bunların ilanlarını Instagram öne çıkarılan hikayelerimden ya da WhatsApp durum, durumlardan ulaşabilirsiniz. WhatsApp durumlarımı göremiyorsanız bana mesaj atın, ben numaranızı kaydedeyim. Yine aynı şekilde siz de benim numaramı kaydederseniz durumlarımıza ulaşabilirsiniz ve grubumuza e, giriş yapıp oradaki kampanyalardan, işte e, öncelikli haberlerden e, faydalanabilirsiniz. E, buraya geldiğimde burada arkadaşlar iki takımım var. Bir tanesi şu erkek ve buradaki dişi. E, diğeri de şuradaki rainbow takım. Detaylı şekilde şöyle göstereyim. Erkeği bu. Dişisi de bu. Şu an bunlar tüyde. Yine aynı şekilde bu erkek çek de, şu dişi çek. Yine bu dişi de bulutun soyundan. Bu erkek de şunların yavrusu. Soyunu görüyorsunuz. Yine aynı soy devam ediyor. Erkeğin de bel üstünde lekesi var. Öyle her D F gibi değil. Sadece tek bir lekesi var. Başka bir şey yok. Ee, bu şekilde arkadaşlar bu takımlarımı anlık olarak verebilirim. Ortalama dört beş aylık kuşlar bunlar. Çekler beş aylık da e, dişisi dört, yani dört aylık falan. Erkeği de yine aynı şekilde Rainbow'un beş aylık, dişisi yani dört aylık falan. Bunlar bu şekilde anlık verebileceklerim şu an. Ayırmak isterseniz bu soyları bana belirttiğim platformlardan yazabilirsiniz. Onun dışında D F'lere ve kırmızı gözlere gelecek olursak toplamda benim elimde şu anda üç takım kırmızı göz, bir takım Lutino D F, bir takım albino D F mevcut. Şimdi bu kuşlara gerçekten talep var. Kuşlar çok sağlam kuşlar. Ancak neden ben çek üretimini bırakıyorum? Asıl konu burada patlıyor ve nasıl bir şekilde ilerleyeceğiz? Bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere çek kuşların, lütfen sadece bu konuya maddi olarak bakmayın ama haliyle insanların emeğinin karşılığı yine maddiyata bağlanmak zorunda. Ben hani şey için söylemiyorum bunu. Çek kuş ucuzdur, benim işime yaramaz diye demiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Ben üretimhaneden teslimat yapmıyorum bildiğiniz üzere. Ve e, benim evimden kalkıp Kurtköy'e teslimat için gitmem bu sizin suçunuz değil bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu benim kendi kurduğum düzen. Ama hani enflasyonun olsun, ekonominin olsun bu yerlere gelip de hani bir çuval yemin dört yüz beş yüz lira olabileceğini kimse tahmin etmezdi. Haliyle bir kuşun e, yol masrafıyla maliyeti neredeyse sıfırlanıyor. E, yani şey, pardon özür dilerim, karı neredeyse sıfırlanıyor, maliyetine neredeyse geliyor. Şimdi ben buradan kalkıyorum, gidiyorum Kurtköy'e, e, teslim ediyorum kuşu teslim etmek için. Şimdi Kurtköy'den teslim alan bir tane e, çek de alabiliyor, on tane çek de alabiliyor ya da bir tane rainbow da alabiliyor, on tane rainbow da alabiliyor. Şimdi bu tamamen kişilerin kendi şeyine bağlı, hani e, tercihine bağlı. Ama şimdi ben bir, bir tane çek aldı diye adama diyemem ki ben sana kuşu getiremem kusura bakma. Bunu deme hakkım yok. Çünkü benim düzenim bu şekilde. Eğer kişi gelip e, benden kuş almak istiyorsa ve ben diyorsam Kurtköy'den teslim edeceğim sana, e, bunu yapmak zorundayım. Böyle bir durumda kesinlikle karşı taraf suçlu olamaz. Böyle bir durum yok. Hani ben bunu demek için söylemiyorum ama dediğim gibi yani beni kendi kurduğum düzen biraz zorladı şu son dönemde. Hem de kendi işlerimin yoğunluğuyla beraber e, açıkçası Hem kurtgöğe kuş bırakmak, e, mesela hani bugün istediniz ama yarın da başka biri istiyor. Tekrar tekrar gitmem çok çok zorluyor, yalan yok. E, o nedenle hani ben şöyle bir şey düşündüm. Çekleri ben kaldırayım, sadece bulutun soyu olsun, onlara özel bunu yapabilirim. Ama diğer geri kalan kuşlar için bunu yapabilmem maalesef ki mümkün olmayacak. E, bu nedenle ben e, bu süreç boyunca çekleri kaldırayım dedim. Peki bunun yerine ne olabilir? Ha, bu arada rainbow'lar da e, devam edecek mi? Rainbow'lar devam edecek. Onları da biraz azaltacağım. Çünkü arkadaşlar rainbow'ların yerine ben e, hani koyabilecek bir takım göremiyorum. Ancak ve ancak koyabilirsem, yani o azalttığım rainbow'ların yerine, hani örnek veriyorum beş takım azalttıysam iki takım falan koyabilirim. O da papağan. Şimdi asıl zurnanın zort dediği yere geldik. Papağan üretimine geri mi dönüyoruz? Papağan üretimine aslına bakarsanız geri dönmüyorum. Ee, dönüyorum da dönmüyorum aslında. Yani öyle bir sultan papağanına özel olarak bir geçiş yapıp buraları sultanla doldurmak gibi bir düşüncem yok. Ee, gelip burada hani e, muhabbetin yanı sıra sultanı da öyle yoğun şekilde maalesef üretemem. Ee, yani o kadar zamanım yok. Öyle bir şey olsa zaten hepsini rainbow'a çeviririm. Daha iyi olur benim için. Ama bunu yapmak yerine ben şöyle düşündüm. Ee, şimdi bildiğiniz üzere hani papağanların piyasası da hareketli. Hareketli dediğim piyasanın hareketli olması, yani herkes maddiyat olarak anlıyor. O yüzden hani kelimelerimi çok özenle seçmeye çalışıyorum. Çünkü insanlar duyar kasmakta gerçekten bazıları bir numara. Ee, geçen öyle bir şeyden duyar kasmıştı ki şimdi anlatsam söversiniz yani öyle. Şimdi sultanların piyasasının hareketliliği demek şu. İnsanların talebi var. Aynı şov jumbo'ya ve jumbo'ya olan talepler gibi. İnsanlar talep ediyor. Diyor ki ben sultan papağanı arıyorum. Ve ben de dedim ki ben sultan papağanını buraya sokarsam kesinlikle ama kesinlikle albino ve V F dışında sokmam. Çünkü benim gözümde şu an hani Grey'den, ne bileyim bir Lutino'dan bin kat daha değerliler. Haliyle böyle olunca ben de e, bu mutasyonlar dışında sokmayı düşünmüyorum. Ama sultan dışında da bir papağan daha var aklımda. Hatta iki üç papağan daha var. Hemen onları da açıklayayım. Arkadaşlar birincisi monk papağanı. Monk papağanının gerçekten son dönemlerde bayağı bir aşığı falan oldum ben. E, hatta sadece bir tane eğitimlik bile alacaktım ama o kadar vaktim olmadığı için e, hayvana dedik ziyan etmeyelim. Bunun haricinde ikincisi güneş e, konur papağanı. Konur papağanı olarak geçiyor. Güneş papağanı diyorlar. E, konur papağanı ama biraz daha böyle pastel tonlarda olanlar. Üçüncüsü Rosella papağanı. Dördüncüsü arkadaşlar benim bir türlü aklımdan silemediğim ve gerçekten günün birinde belki bu üretimi bir, bir, e, bitirdiğimde belki de devam ederken bir tane dahi olsa alacağım. E, mutlaka o portakal kafalı kayık papağanları var ya, acayip hoşuma gidiyor. E, ama hani şu an dediğim gibi eğer monku alıp eğitemeyeceksem kayık papağanını hiç eğitemem. Çünkü o kadar müsait bir vaktim yok. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim. Eğer ki ben bir gün olur da e, üretimhaneden teslimatı yaparsam, hani az önce bu durumlarına bahsettim ya, üretimhaneden teslimatı yapacak olursam mutlaka ve mutlaka e, benim bu kuşlarım burada olmaz. Ancak şöyle bir şey olur.
Ben e, bu üretimhaneyi sadece kafesle doldururum. Yemleri farklı bir noktaya alırım, malzemelerimi farklı bir noktaya alırım. Buralar sadece kafes olur arkadaşlar ve boydan boya. Yani bu duvar sadece tek bir tane salma kafes. Şu duvar sadece tek bir salma kafes olur ve içine sadece tamamen bakımlarını yaptığım ve özel olarak topladığım kuşları koyarım. Gelir seçer alır götürürsünüz. Ancak böyle olur. Onun dışında e, ben buraya arkadaşlar o şekilde e, misafir kabul edebilmem mümkün değil. Çünkü bildiğiniz üzere, evet bunlar çiftleşiyorlar bu arada. İlk defa eşlediğim kuşlar. Geçen de bir çiftleştiler de yakalayamamıştım. Böyle iyi oldu yakalamam. Ee, dediğim gibi hani hijyen konusu var. Yani e, her kuş satılık değil. Her yavru satılık değil. Hani bunları verememe durumum var. E, ve ona zaman ayıramama durumum var. E, burası benim ailemle yaşadığım ev. Hani belki benim kendi tek başıma yaşadığım bir ev olsa e, ne bileyim hani böyle dükkanımın falan oldu. Hani belki o da kabulüm olabilirdi. Ama şimdi ailemle de yaşadığım için hani biraz da böyle kalabalık olması hoş olmaz. O yüzden e, sizlere şöyle bir şey sunabiliyorum. Ben buradayken papağanlar olsun, hani hangi işe girersem gireyim, e, maalesef teslim edemediğim gibi çekler de beni çok zorlayacak. E, zorlamaya da devam ediyor. Sezon sonuna kadar en azından kanları dağıtmak adına yavrularını alacağım. E, ve bu şekilde çek üretimini sonlandırmış olacağım. E, umarım bu konuda anlayış gösterirsiniz. Çünkü gerçekten bakın çekler çok sağlam kuşlar, hani bırakılacak kuşlar değil. Ama çeklerde şöyle bir durum söz konusu. Ben e, bu kuşu üreteceksem bunun alternatifi olmalı. Yani ben bunun alttan yavrusunu ayırırsam, hani bunun yavrusunu ayırdım diyelim. Biriktirdim. Aha aha yaramaza bak yaramaza. Bunu ben biriktirdim. Biriktirdikten sonra bu kuşu e, gönderdim diyelim. Örnek veriyorum, birkaç tanesi öldü. Ben şimdi dışarıdan çek niye getireyim ki? Yani çek getirmeme değecek mi? Geçen mesela düşündüm. Elimde hani şu erkek var. Bulut'un dişisini vermesem, ona bir tane erkek ayarlasam da e, bu erkeğe bir tane ayrıyeten dişiyle eş mi tuttursam diye bir tane dişi buldum. Ondan sonra durdum, dedim ki ulan ben niye çek dişi alıyorum ki? Benim elimde dolu kuş var zaten. Çek almama değmez. Hani ben çek niye alayım ki? Bu arada çekin de tanesi e, yüz yetmiş beş liraydı. Onu da söyleyeyim, birebir aynısı. Ve ben yavru fiyatına veriyorum resmen bu kuşları. Hani gerçekten kafamı duvarlara vuracaktım. Ve ben kürlerini yapıyorum. Bu karşıdaki insanların kesinlikle kür yapmadığına yüzde yüz de eminim. Ee, böyle durumlarla karşılaşıyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Ee, ben hani bir yandan seviniyorum. Neden diyeceksiniz? İnsanlar değerinde kuşlarını veriyor. Ee, hani o kuşun olması gereken fiyatı aslında o. Ben az bile veriyormuşum. Ee, ama dediğim gibi yani fiyatları şu an için sabit tuttum, oynatmayacağım. Önümüzdeki sezon inşallah. Ee, ilerleyen günlerde de zaten çekleri gönderirken Kuşları kesinlikle değerinde vereceğimi söylemeliyim. Dediğim gibi tekrardan kapora ile şu an için ayırma sağlamam. Sadece e, şuradaki iki takımıma anlık verebilirim. Yavruları, şuradaki dört numaradaki yavruları anlık verebilirim. Bunların da ilanlarına Instagram'dan ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde arkadaşlar e, kırmızı göz ve D F'lerde birazcık kararsızım ama onlarda da inşallah kararımı verdikten sonra yüksek ihtimalle hani D F'ler kalsa bile mutlaka kırmızı gözler gider. Kırmızı gözler kalsa bile D F'ler gider. Bir şekilde onun bir dengesini sağlayacağım. Ee, bir hani dikiş tutturmaya çalışacağım inşallah ama burada bayağı bir kafes boş kalacak. Rainbow'larda da öyle. Yine bir azaltma yapacağım. Azaltmada da hani benim alttan göndermeye zaten düşündüğüm kuşlar. Örnek veriyorum. Bakın tamamen örnek. yirmi iki, yirmi altı, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz. Hani bunlar zaten benim göndermeyi düşündüğüm. Hani alttan onların yerine yavru koyabileceğim kuşlar. Artık kanını ayırdığım kuşlar. E böyle olunca tabii göndermeyi planladığım kuşlar olunca o kafeslerde de boş kalacak. E yerine koyabileceğim de yani iki üç takımım daha var şu anda. Onun dışında da hani örnek veriyorum beş takım altı takım gönderdim. Yerine yarı, yarısı kadar bir takım tamamladığımda benim o aradaki azaltma durumum zaten hemen kendini belli edecek. Kafesleri eksiltecek miyim? Ee, belki papağan koyarsam hayır. Ama bir monk papağanının şu anda takım arkadaşlar on beş bin liraya kadar çıkıyor. O nedenle e, öyle çok fazla getirebileceğimi düşünmüyorum. Maddi açıdan çok zorlar. Onun haricinde e, sultan papağanlarında da bir albino takım e, üç, üç buçuğa kadar, dörde kadar çıkıyor. E, şu anda bir monk papağanının bir tane yavrusu iki bin beş yüz ila dört bin lira arasında, beş bin lira arasına kadar gidiyor mutasyonuna göre. Yine aynı şekilde bir albino e, sultan papağanı ortalama e, bin lira civarında falan bir tane yavrusu, güzel formu olan bir yavrusu. Ama cinsiyet konusunda tabii ki papağanlarda hiçbir şekilde e, şu cinsiyettedir diyemiyoruz. Bilginiz olsun. Bugünlük benden bu kadar. E, hem bilgi vermek istedim hem de durumlarımızı gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Vallahi yoruldum anlatmaktan da. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.